İsm-i mensup nedir? İsm-i mensup arkadaşlar bir şeyin belli bir ülkeye, topluluğa, mesleğe, dine, mezhebe, sağcı solcu gibi belirli bir akım veya eğilime ya da mesela sanat gibi bir kavrama, yün gibi bir nesneye, yeşil gibi bir sıfata aidiyetini bildiren çok işlek kullanımlı türemiş bir isimdir. Mesela Lübnan ülke isminden türetilen
لبناني.
Lübnan'a ait Lübnanlı böyle bir isim. Çöl sakinlerini tanımlayan
أعراب.
Bedeviler topluluk isminden türeme
أعرابي.
Bedevi de böyle bir isim. Elektrik anlamındaki sözcüğünden türeyen
كهرباء. كهربائي.
elektrikçi meslek bildiren ismi mensubun çarpıcı bir örneği. Bir din adı olan İslam'dan türetilme
إسلامي.